Merhaba kuzucuklarım.
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Evet, bence çok iyisiniz. Hayırlısıyla şöyle minnoş minnoş yazıda getirdik. Bugünleri gördük. Çok zorlandık tabii ki. Hem gezegenlerden çok zorlandık. Kışın çok zorlandık. Bayağı kötü şeyler yaşadık ama bence güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Evet, bugün ne yapacağız? Dileğimizi yazacağız, çizeceğiz. Nasıl yapacağınızı anlatacağım. Baştan sona kadar şöyle minnoş minnoş izleyin. Bugün bir enerji doluyum. Bir enerji doluyum. Özellikle benim enerjim çok iyi olduğunda bir video çekersem size inanın çok faydasını görenler oldu. Çünkü karşıdan aldığınız, bunu çok kez konuştuk, karşıdan aldığınız enerji iyi olursa tabii siz beni dinleyeceksiniz, buraya kaydedecek, buradan bir de siz isteyeceksiniz, ekstra iki tane olacak. Ne kadar güzel fayda edeceğine canı gönülden inanıyorum. Böyle baştan sona izleyin. Bazen böyle bir kaydırıyorsunuz ya, belki o arada bir şey söyledim. Sonra olmayınca olmadı diye yanıp tutuşuyorsunuz. Sakın bunları yapmayın. Alın elinize bir yeşil çayınızı veya çayınızı, kahvenizi, oturun şöyle çekilin kenara. Ben konuşayım, siz dinleyin. Ondan sonra da uygulamaya geçin. Bakın görün ne olacak. Evet, katıl butonumuz var. Abone olun hemen yanında, her telefondan maalesef ki görünmüyor. Görünmeyenler de tablet, bilgisayar veya başka bir telefondan baksınlar. Android telefonlardan görünüyor sanırım. Bize destek veren binlerce insan olmuş. Sizlerin paraları, o küçücük paraları kat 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 katlanarak sizlere tekrar geri dönsün inşallah. Mutluluğun sırları diye bakın yine katılda Mutluluğun sırları diye çok güzel bir video topluluğunun olduğu bir yer var. Bakın oradan mutlaka oraya özel üye olun, imkanı olanlar ve oradaki ayda bir kere mutlaka çok güzel videolar yüklüyorum oraya ve geçmişte yüklediğim yıldız yükseltmeden tutun, hayatınızdaki birçok zorluğu nasıl aşabileceğinize, aşk ritüelleri, hayatınızla ilgili, parayla ilgili, hayatımızın tüm geneliyle ilgili tüm güzel ritüeller tabii ki Ceyda Yaşam kanalı katıl özel üyeleri de. Bugün oraya ne koyacağım? Belki de yarın koyarım ama bugünlerde koyacağım. Belki de siz bunu izlediğinizde çoktan koymuş olacağım. Bakın mutluluğun sırları yazacak katılda. Çok sıkıştınız, çok çok daraldınız. O anda bir şeyin gerçekleşmesini istiyorsunuz. Tabii ki hakkınızda hayırlı ise bir kere burayı belirtelim. Görün bakın nasıl oluyor. Onunla ilgili çok güzel bir çalışmayı yine katıl mutluluğun sırlarına koyacağım. Uzun vadede çok önemli bir şey istiyorsanız da bakın Acayip güzel bir şey. Çok güzel, çok güzel, bayılacaksınız. Test ettim, onayladım. Kaç kez onaylamadım. Hiçbir şeyi sizlerle paylaşmıyorum. Bakın oradan mutlaka özel abonemiz olarak oradan alıp yapabilirsiniz. Evet, biliyorsunuz Telegram grubumuz var. Canım Nüket'im, Afrodit'im orada. Nüket deyince gülerim bak dedim, o anladı. Grubumun hatunları da anladılar. Nüket deyince anladınız kızlar grubum. Evet, çok değerli meleğim var. Buradan tabii birebir kutlayamadım. Anneler gününüzü kutluyorum. Sevgili meleğim, minnoşum, ablam, bir tanem, canım meleğim orada. Ay harika bir kadın ya. Gelin de bir abla görün. Küçükler, büyükler de bir dost edinin yani. Melekle bir tanışın yani. Sevgili Hülya'm orada böyle tekstile damgasını vurmuş, böyle ithalat, ihracat yapan çok önemli, güzel bir iş kadını. Duygum var, kalitesiyle, duruşuyla. Zaten şöyle baktığınız zaman her yerinden kalitenin adresi, kalitenin kim olduğunu sormak ve görmek istiyorsanız Duygu orada. Ne diyeyim yani. Hicranım orada. Ay o da çok önemli bir iş kadını, başarılı. Ve tabii ki Fransa temsilcimiz, akıllı ol. Fransa temsilcimiz var. Sevgili Mühübe. Fransa'da canım Mühübem, seni de çok seviyorum canım bir tanem. Daha birçok kişi var ama ben bunlarla daha çok benimle iletişim kuruyorlar. Çünkü ben Telegram grubumuzda günlük yapılması gereken ritüelleri yapıyoruz, karşılıklı konuşuyoruz, dertleşiyoruz. İyi günümüzde, kötü günümüzde hep onlarla beraberiz. Ve şunun da altını çizmek istiyorum. Bugüne kadar binlerce kişiye, binlerce yardıma muhtaç çocuğa ve kadına grubumla birlikte yardım elimizi uzattık. Çok büyük destek oldular. Rabbim grubumdaki herkesin o verdiği paraları katkı verdiler. Birlikte çok kişiye belki çocuklarımızı bayramda sevindirdik. Belki bir çocuğumuza ayakkabı aldık, çok sevindirdik. Birkaç aileye yiyecek aldık, onları mutlu ettik. İmkanlarımız doğrultusunda hepsi de katıldılar. Grubumun, sevgili hatunlarımın paraları kat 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 katlanarak tekrar onlara gelsin. Şimdi geldik ritüelimize. Biliyorsunuz ki Jüpiter Boğa burcuna geçiyor. Birçok hepimize de farklı farklı haritalarınız burada tabii ki çok önemli. Haritalarınızdaki evlere göre hepinize güzellikler getirecek ama tabii ki ben şu an sizlere milyonlar var önümde, tanımıyorum. Haritalarınızda nereden fayda göreceksiniz, nerelerden etki alacaksınız, bunları ben şu an bilemiyorum tabii ki. Grubumdakilerini biliyorum, evet, yönlendiriyorum onları.
Bunun için de bugünlerde belki geçmişte çok zor şeyler yaşadınız. Belki maddi, manevi, aşkta birçok şeyde zorlanmış olabilirsin ama Jüpiter hepinize farklı alanlarda şanslar getirecek. Biz ne yapacağız bu yaptığımız ritüelde? O çünkü hani şanslısınızdır, bilmediğiniz için, enerjiyi harekete geçirmediğiniz için o şans üstüne basar gider. Sizinle alakası dahi olmaz. Sonra dersiniz ki ya herkes Jüpiter şans verecek dedi. O şans bana neden olmalı dediğiniz nokta işte burası. Enerjileri harekete geçirmek gerekiyor. Doğru kullanmak gerekiyor. İmkanı olan arkadaşlarımızı herkese almıyorum. Beyleri kesinlikle almıyorum, onu söyleyeyim. Telegram grubumuza girip gelerek, ailemize katılarak günlük olarak tabii ki orada sohbet ediyoruz ve özel günleri hiç kaçırmıyoruz. Gelebilirsiniz. Ama dediğim gibi beyler asla no no no. Sadece hanımefendiler birlikte olabileceğiz. Evet, şimdi ne yapacağız? Bu videoyu ne zaman görürseniz görün. Bakın Jüpiter Boğa'da bir yıl boyunca kalacak. Demek ki bu videoyu ne zaman görürseniz görün, bu yaptığınız video hiç geç kalmadınız. Her zaman işe yarayacak demektir ki yarayacak, göreceksiniz. Bütün hayallerinizi beyaz çizgisiz bir kağıda yazıyorsunuz. Bakın çok iyi dinleyin. Çizgisiz beyaz bir kağıda bütün hayallerinizi yazdınız. Biz hayallerimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? Her ne olursa olsun para olmadan hayallerimizin hiçbirini, hatta birçoğunu gerçekleştiremeyiz. Belki çok güzel bir araba istiyorsun, parayla alınıyor. Çok güzel bir ev istiyorsun, parayla alınıyor. Belki evinin mobilyalarını, belki duvarının rengini değiştirmek istiyorsun, parayla yapılıyor. Çok iyi bir yaz geldi, tatile gitmek istiyorsun, parayla. Demem şu ki birçok şey parayla. O yüzden belki evlisin, çocuklarına güzel bir hayat sunmak istiyorsun, parayla. Yani her şeyin başı da sonu da paraya çıkıyor. O yüzden biz bu sefer bakın çok önemli. Bütün hayalleriniz ne ise olmuş gibi, bakın mış muş yok, oldu gibi, oldu gibi yaşayarak, şu an o olayın içinde yaşıyormuşsunuz gibi, olmuş gibi kağıda yazın. Ne istiyorsanız şu an bilemiyorum. Bu kağıdı güzel besmelenizi çekerek, besmelesiz hiçbir şey olmaz. Besmele'yi 7 kez besmele çekin. Ondan sonra 7 kez Ya Fettah okuyun. 7 kez Ya Rezzak okuyun. Ve onu güzelce katlayın. Cüzdanınızın arasına koyun. Bakın buraya çok dikkat edin. Cüzdanınızın arasına koyun. Ve o kağıdın hemen üzerine bir tane defne yaprağı koyun. Bakın dilek kağıdınızı yazdınız ve Üzerine defne yaprağı koyun. Evet, her gün bakın, her gün o kağıdı açıp bir kere, çünkü olayı yaşayacaksınız, açıp okuyorsunuz. Bakın bu bir yıllık süreç içinde Jüpiter'in sizin hangi evinizdeyse o şansları alabilmenizi güçlendirecek ve sizlere sunacak. Bir kere okuyorsunuz ve o defne yaprağını yakıyorsunuz. Atıyorum siz parayla ilgili bir ritüel yaptınız. Yani para istediniz daha çok. İstediğiniz limiti yazın her gün defne yaprağına yakın. Aşkla ilgili bir şey istediniz. Yine aşkım bana geldi ya da aşk bana geldi diyerek yazın ve yakın. Bunu bakın bir yıl boyunca Boğa burcunda olduğu için unuttuğunuz zamanlar olacak. Tedirgin olmayın. Ne zaman aklınıza gelirse açın, dediklerimi yapın, kağıdı okuyun, geri yerine koyun, üzerine yeni bir tane defne yaprağı koyun. Eskisini dediğim şekilde yakın. Bu şekilde aklınıza geldikçe yapın. Aklınıza geldikçe, ben unutmadığım sürece bugün başlıyorum, ben de her gün yapacağım. Şimdi altlara şunu söyleyeyim. Güzel dileklerinizi, güzel isteklerinizi, güzel güzel şeyler yazacağınızı, yoruma katılanları ben görüyorum. Bugün size özel, ben de Jüpiter Boğa burcuna geçtiği için size özel bir şey yapmak istiyorum. Altlarda yorumları ben her akşam saat 12'de mutlaka görev haline getirdim. Okuyorum arkadaşlar. Hayallerinizi aşağıya yazın ve ben burada sizlere enerjisi güçlü bir insanın, grubum bunu çok iyi bilirler. Çok iyi bilirler. Enerjisi güzel bir insanın ritüel yapması kadar güzel bir şey yok. Hayallerinizi aşağıya yazın. Ben size şöyle bir sürahi ayırdım. Oraya güzel okumalarımı yaptım. Ve her gün böyle bir bardak koyup sizlere Jüpiter Boğa burcunda olduğu müddetçe yorumlarda, bu videoda veya başka videoda gördüğüm herkesi katarak sizlere özel günlerde ritüeller yapacağım. Siz hayallerinizi yazın aşağıya. Tabii ki kimin gerçek olsun, herkesin olsun tabii ki ama fesatların olmasın. Bu videoyu abone olarak izleyen, beğeni yapan, tüm sevdikleriyle paylaşan, çünkü biliyorsunuz ki bilgi dağıldıkça güzeldir ve paylaştıkça güzeldir ve sevapları, güzellikleri sizlere gelir. O yüzden videolarımızı paylaşın sevdiklerinizle ve altlara bol bol yorum yapan herkesin bu dünyada Rabbim hakkında hayırlı olan tabii ki ne istiyorsa onu şu bir yıl içerisinde nasip etsin inşallah diyorum. Instagram adresime de bekliyorum. Ceyda _yaşam_koçu adresine bekliyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu bardak Su ritüelini biliyorsunuz. Bakın ayna ritüelimiz var. Getir ritüelimiz var. Üstte videolar var veya oynatma listesi var. Oradan onları alarak yapmanızı size yüksek dozda tavsiye ediyorum. Bu suda her gün muntazam bir şekilde Jüpiter Boğa'dayken yorumlara katılan herkese isimlerini görüp onlar adına yapacağım, söz veriyorum. Ve şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu anda burada abone olarak izleyen, beğeni yapan ve yorumlara katılan tüm herkesin hakkında hayır olan, şu an aklından ne geçiriyorsa tüm dilekleri adına içiyorum. Oldu, oldu. İnşallah bütün dilekleriniz